İyi ki doğdun Nuri. İyi ki doğdun Nuri. Bir saniye.
Mutlu yıllar Nuri.
Kör oldum.
<gasps>
Maytap'ın sana gelmesin diye gelmedim de. Üfle. Direkt tut. Maytap'ı da söndüremez herhalde diye düşünüyorum.
Mutlu yıllar yavrum.
Teşekkür ederim.
Yeni yaşın sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, çokça para getirsin sana.
Amin.
Amin. Abi para her zaman okey.
Ee, ailecek pasta yemediğimiz için sadece hepimizin tadımlık alması için frambuazlı pasta aldım. Ve Nuri sevdiği için dolapta ekler var. Dolaptan al ve ye. Onun üstüne mum dikemeyeceğim için buna diktim. Ay.
Günaydın.
Günaydın bu arada, evet. Bir de o var. Oh. Beş karış açtı ağzımı. Keşke pastayı tepseydim o sırada.
Daha kendime gelemedim.
Evet, fark ettik. Mumları al da.
İyi bari, her şey sevdiğin renk olmuş, pembe.
Tabii.
Denk getirdiğimi böyle düşünmemiştim. Rastgele koydu sanmıştım ama pembe mum koymuş.
Söyle. Hadi. Hadi aşkım aşkım söyle. Gördün mü? Nuri'nin doğum gününü kutladık. Gördün mü? Seninkini de kutlayalım mı? Hı? Kutlayalım mı? Bize geldiğin tarihi doğum gününü kutlayalım mı? Kasım'da yedi yaşına gireceksin. Kutlayalım mı aşkım? He? He? Kutlayalım mı? Arkadaşlar ne dersiniz? Paşa'ya da doğum günü kutlayalım mı? Kasım'da tam yedi yaşına girecek bize geldiği tarih. Yani geldiğinde aslında iki aylıksa Kasım, Eylül, Eylül'de doğmuş oluyor Paşa. Eylül'de yedi yaşına giriyor. Paşa, sen yaşlandın mı? Şaka şaka. Tabii ki yaşlı değilsin. yedi yaş daha çok küçük değil mi oğluşum? He? Sana kutlanacak gofret de ister. Ne yapacağız peki? Hı? İki kanka ikinize de kutlayalım mı? Bücür.
Paşayla konuşuyordum. Diyorum ki sana da doğum günü kutlayalım mı?
Hayır.
Ee, bize Kasım'da geldi. Eylül'de gerçek yaşı. Eylül'de yedi yaşına giriyor paşa.
Ne alacağım ben buna ya? Biri bitmedi daha, durun bir.
<laughs> Dişi bir kuş. <laughs> Başka ne alacaksın?
Ya da seni camdan fırlatmak.
Tabii tabii. Süheyla bugün çok yorgun arkadaşlar.
Aslında çok da değilim ama.
Hı.
Yemek listesi.
Ay ben uğraşamam o listeyle, kendin uğraş. Hiç kusura bakma.
Kendim yaparım ben ya.
Arkadaşlar spor spor dedi, en sonunda spor salonuna yazıldı. Bugün ilk günüydü ve çok zorlanmış.
Çeneme eşek tepsi.
<laughs> Çok zorlanmış. Sağlıklı kilo verme, şekillendirme yapacak inşallah. Şu an yüzünü zaten ışıktan öyle bir yorgun görünüyor ki.
Ne tarafa döneyim, ne yapayım yani?
Senlik değil, ışıkla ilgili zaten çok kötü görünüyorsun. Çökmüş, yorulmuş bir haldesin. Anlatsana biraz, hoca ne yaptı sana?
Eziyet.
<laughs> Eziyet. Öyle kolay kilo verilmiyor ama.
Ben komple şey çalışıyorum sanırım. Sadece kilo verme değil, body.
Hı.
Böyle bir düşünmemiştim aslında. Bir de bir şey yok dinlenme kısmı. Dinlenme kısmından ip atlıyorsunuz ya da e, beli incelt, adı, hareketin adını unuttum. En son oturdum orada ağlayacaktım, bilmiyorum.
Hı.
Yere falan yattım. Bayağı bir yerde yattım. Gözümün önü karardı falan. Karıncalandı, baktım etraf gidiyorum falan, yere yığıldım. Tepemde kontrol ettiler yaşıyor muyum diye bir süre.
Hı.
Öyle.
Ay ışık çok kötü.
O.
Hayalet gibisin. Şöyle gelelim. Işık öyle bir kötü vuruyor ki.
O. Oraya oturacaktım.
Hı. Normal görelim yüzünü en azından.
Çok yorgun gibiyim değil mi? Sadece başım ağrıyor. Kalktığımdan beri niyeyse başımın ağrısını geçiremiyorum. Bazı günler öyle oluyor.
Hava sıcak ya. Sıcak beni de eritiyor. Resmen eriyorum.
Bütün vücut kaslarımı çalıştırdı.
Hı hı.
Yani üst bölgeyi, göğüsü, her yeri, kolları çalıştırdı. Sonra e, bacak çalıştırdı. Yani bütün vücudu çalıştırdı. Aslında olması gereken spor...
Tamam paşa seni de götürsün bir daha. Bence onu götür. Hoca onunla ilgilenirken sen rahat edersin.
Bence onu camdan aşağı atayım. E, bütün vücudu çalıştırdı yani. Sonra da beslenme düzeni için bana liste attı.
Hı hı. Yapacak bir şey yok ama ya hani kilo vereyim diyorsan,
Neyse, iki sevdiğim şey yazıyor. Tavuk ve makarna.
vücut şekillendireyim diyorsan uyacaksın. Tavuk göğsü mü yazıyor?
Hı hı.
Genelde göğüs verirler. <laughs>
Bilmiyorum, tavuk makarna yazıyordu. Bir sürü liste var. Hangisi kolayıma geliyorsa bütün onları değişik değişik yiyeceğim, içeceğim. Haftanın bilmem kaç günü. Aa, şeker tüketmeyeceksin dedi. Bir daha reçel yeme dedi. Sorun şu ki benim hayatım şekerden ibaret. Ve sabah yediğim kahvaltıdaki iki çatal reçeli problem etti. O, o sırada yediğim tonla çikolata.
Tüh. Çikolatasız mı duracaksın şimdi?
Evet.
Bu çok zor olacak.
Evet. <laughs> <laughs> Farkındayım. Fark ettiysen zaten mutsuzum.
Ben <laughs> ben sana dedim o kadar. Anne sözü dinleseydin hiç bunlara gerek kalmayacaktı işte. Noodle'ı kesiyorsun. Çikolatayı da
Sen ne anlatıyorsun? Yemek yiyemeyeceğim lan.
<laughs> yersin.
Salatayla bir eve girince diyor acıkacaksın diyor. Git bir tane yumurta haşla ya da istemiyorsan salata yap ye dedi.
Merak etme, doyuluyor. Ben onlarla doyuyorum.
Bir tane zeytin hakkım var.
Tamam. Ben yiyorum, doyuyorum.
Ben zaten zeytin sevmiyorum. Sen ben misin? Ne anlatıyorsun şu an burada acaba? Ne anlatıyor olabilirsin ya? Neyi savunuyorsun?
Alışacaksın, alışacaksın, rahat ol. Sen benimle aynı beslen hiç kilo almazsın zaten.
Öleyim yani.
Ben ölmüyorsam, ben yaşıyorsam sen de yaşarsın.
Açlıktan. Sen nasıl başarıyorsun biz de bilmiyoruz zaten.
Kızım aslında vücut ona alışıyor.
Fotosentez yapıyorsun herhalde. <laughs> Ne bileyim ben yani.
<laughs> Vücut alışıyor, tamam mı? Seni stabil tutuyor. Yani boyunla kilonu aynı orantıda tutuyor. Tamam, şu an çok zor olabilir. Ama inan bana bak <laughs> fark ettim.
Asla dinlemiyorum seni, farkında mısın? <laughs> Sinirim bozuluyor. Suratım yanıyor şu anda. <laughs> Hocaya diyorum ki zaten diyorum yirmi dakika boyunca eve yürüyeceğim. Tam olsun beş dakikada bisiklete bin diyor. beş dakika orada bisiklete bindim. on beş dakika zaten yürüyüş yaptım. yirmi dakika buraya gelene kadar öldüm öldüm dirildim. İnsanlar suratıma bakıyor. Ne varsa suratımda. Rengim kaçtı herhalde.
<laughs> Yapacak bir şey yok Süheyla'cığım. Bazı bir şeyleri istiyorsan fedakarlıkta bulunman gerekiyor.
Çenem, her şey çenem yüzünden başıma geliyor benim de.
Keşke bir aylık yazılsaydın. Ne?
İnanmıyorsun değil mi üç ay gidebileceğime?
Yok, gideceğine inanıyorum da ilk günler zor olacak.
Ben de inanmıyorum. <laughs> Ben inanmıyorum.
Şöyle bir şey. Bir de parayı nakit ödedik yani.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Haftada iki güne düşür istersen başlarda.
İki güne düşüremem. Ne haftada yedi gün var ve ben büyük ihtimal iki dört altı gün falan <laughs> gideceğim yani.
Bence sen altı gün gidemezsin. Sen haftada iki gün gidersen şükret.
Çarem yok. Hoca çağırdı.
Tamam, alışırsın, bir şey olmaz. Haftada iki gün yapmak daha sağlıklı.
Beş gidiyorum ya. Doğru, beş gün gidiyorum haftada.
Yavaş yavaş alıştır vücudu. Direkt, direkt yüklenme. İlk günler zor olacak ama alışacaksın.
Diğer hoca yüz kilo kaldırıyordu. Ben orada ağırlığı çıkarttılar. Normalde olması gereken ağırlığı çıkarttı bacağımı kaldıramıyorum diye.
Kızım daha yenisin, çok yenisin.
Ama makine çok ağır.
Bütün bunlar yavaş yavaş olacak şeyler. Herkes zaten direkt spor yapabilse hiç spor yapmaya ihtiyaç duymaz.
Bana bir tane sopa verdi. Evirdim çevirdim, yanlışlıkla kafama falan vurdum. Ortada şey gibi geziyordum. Sohava bükücü elimde sopayla. Harika bir aktiviteydi. Hoca dedi ki yarın geleceksin mi? Geleceksen liste atacağım.
O belli yani. Gelmeni isterler. Bayağı bir eğlendirmişsin onları.
Hayır zaten yarısında ölü gibi yerde yattım. Gözüm karardı, kalkamadım yerden. En son dedim yani dalak ya da böbreğimden biri ağrıyor dedim. Ne olduğunu da anlayamadım. Ne yapayım yani?
<laughs> Dalaktır o.
Dalağım şişti herhalde, anlamadım.
Yani kendini çok yorduğun zaman dalakta ağrı olur. Bu çok normal.
Ve yarınki gidiş için enerji asla gelmiyor.
Daha ilk, ilk gün bugün Süheyla'cığım.
Seni bir götüreyim de oraya bir gör ilk güne.
Benim ihtiyacım yok ki.
Hmm, işte benim var sorun orada. <laughs>
Yani benim diyet listeme uysan, diyet liste demeyelim de beslenme listeme.
Oo.
Yani ben normalde diyet beslenmeyi sevdiğim için benim normalim sizin diyetiniz oluyor.
Sen fotosentezle besleniyorsun diyorum. Daha ne diyebilirim anne ya?
Ne alakası var ya, ben de yiyorum içiyorum.
Yemek yemiyorsun, etmiyorsun, havam ne anlamıyorum ben seni. O ağaçtan farkı yok affedersin evde ya. Aynı o ne yiyip içiyorsun sen de o su, suda, su ve oksijende başka bir şey girmiyor midene.
Fa- ama sıkıntı yok. Düzenli besleniyorum.
Ne zaman?
Sağlığım da iyi biliyorsun. Sadece biraz D vitamini, B on ikim düşük. Onun dışında başka bir sıkıntım yok.
Hı hı.
Bir de senin değerlere bakıtmak lazım. Acaba neler bozuk?
Hiçbir şey yoktur bende var ya.
Yani ben daha önceden bak her şeyi yediğim dönemde, kilolu olduğum dönemde bütün hepsi on, on kilo fazlam var ya, o zaman triglisidim beş yüzdü.
Vitaminsizlikten ölüyorumdur. Sen kilolu muydun? Hı.
Düşün yani. Kanım düşüktü, demirim düşüktü, B on ikim düşüktü, çinkom düşüktü. Hepsinde yıldız vardı bütün kan değerlerimde. Şimdi hepsi normal.
<laughs> Bir de ben gitsem.
Kana en güzel şey az yemek temizler. Mideyi yarı boş bırakacaksın. Peygamberimizin sözü bak, boş değil yani.
Beş dakikada bir yere yığılıyorum zaten. Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun ya? Ben ne anlatıyorsun sen?
Tamam tamam, ilk gün pes etmek yok, alışacaksın. Bir düzen otur.
Bir de hayallerim yıkıldı. Diyordum ki akşam giderim. Hı, giderim. Aynen. Hoca sabah oradaymış. <laughs> Aynen akşam giderim. Sabahın cehennem sıcağında gideceğim.
Acaba spora giderken, spora giderken ne tür bir hayalin vardı?
Bilmiyorum ki.
Böyle artist artist giderim, hiç yorulmam, kuvvetli kuvvetli sporumu yaparım diye mi hayal ediyordun?
Kuvvetli ben.
Ne yaptın sporda peki?
Aynen. Yattım.
Hı?
Yerde yattım.
Ne yaptın?
Ne ne yaptım? Bir bayılıyordum, yerde yattım diyorum ya. <laughs> Bir şey yaptım herhalde diye bekliyor.
Alo.
Evet, kamerayı şöyle şey.
Niye?
Tamam. Abin rahat edemedi çünkü öyle. Evet. Sıcak yüzünden arkadaşlar, e, resmen Antalya havası gibi bizim evin içi.
Bursa'yla derecesi aynıymış.
Yani Antalya'ya Antalya'ya gitmek ge- gerek yok.
Daha yüksekmiş neymiş?
Bizim evin içi Antalya gibi. Yanıyoruz. Öyle işte. Neyse, alışacaksın, sıkıntı yok.
Ne?